Ben de bugün sizlere bu okul projesi kapsamında bu medya aracılığıyla, bu görsel aracılığıyla MS'in tedavisinde acaba hangi tedaviler varından çok var olan tedavilerin dışında uygulanabilecek tedaviler var mıdır? Yani ilaç dışı uygulamalar. Şu anda hepiniz tabii ki değişik kliniklerde MS ile uğraşan hocalarımız tarafından değişik ilaçlar kullanıyorsunuz. Size verilen ilaçlarla beraber belki de birkaç ilaçla beraber devam eden bir süreciniz var. Bunlar MS'in doğal seyri dediğimiz işte atakları, özürlükleri, beyin MR'larında veya omurilik MR'ındaki lezyonları önleyebilen ilaçlar olabiliyor. Bazıları da semptomatik dediğimiz ilaçlar olabiliyor ki özellikle işte yürümenize daha iyi gelen, yorgunluğunuzu azaltabilen, idrar kaçırma, idrar tutamama gibi problemler varsa bunları da ortadan kaldırabilen ilaçlar olduğunu görüyoruz. Veya ağrı, sızı gibi bazı uygulamalar, bazı yöntemler bunları azaltmak için ilaçlar acaba kullanılabilir mi diye verdiğimiz ilaçlar var ki bunları pek çok hastamız kullanıyor. Ben de bugün sizlere işte bu ilaç dışı bazı uygulamalar ki çok sık soru geliyor bunlarla ilgili. Hem bana hem diğer hocalarımıza geldiğini biliyorum. Hem de sizler hem sosyal medya aracılığıyla hem de değişik platformlarda bu soruları da bizlere yöneltiyorsunuz. Bir de internette, sosyal medyada ve pek çok böyle ulaşılabilen bilgi kaynaklarında yanlış bilgilerin olduğu da bir konu bu. Yani herkes bir ürünü, herkes bir yöntemi sanki MS'e çok iyi geliyormuş gibi bir algıyla da sunabiliyor. Ve suistimale de açık olduğunu görüyoruz. Gerçekten pek çok paraların aktarıldığı, pek çok harcamaların yapıldığı ve bu harcamaların sonunda da yeterli bir yarar görülmediği gibi bazen biz görüyoruz ki hastalar zararlı gelebiliyorlar. Bir böbrek yetmezliği, bir karaciğer yetmezliği kullandıkları bir üründen sonra, örneğin işte halasının vermiş olduğu bir bitki, işte komşusunun verdiği bir karışımla beraber bir dönem kullandıktan sonra hasta bize genel durum bozukluğu geliyor ki hem böbrek hem karaciğer fonksiyonlarının bozulduğunu ve bu durumda da bizim de tedaviden elde etmiş olduğumuz yanıtta da bir sorun olduğunu görüyoruz.